Evet, hepinize tekrardan merhabalar. Yeni bir video ile karşınıza çıkmış bulunmaktayım arkadaşlar. Top listelerden devam ediyoruz bu aralar ve sizler de izleyerek, kanala abone olarak, beğenerek, yorum yaparak beni gazlıyorsunuz. Gerçekten ardı ardına gelen videoların sebebi de bu. Sizin vermiş olduğunuz bana gaz ve ben de gazla çalışmayı seven bir adamım. O yüzden videoları seri seri hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Benden bu şekilde videolar ister gibi bir geri dönüş sizlerden seziyorum ve ben de bu tarz videolar çekmeye özen gösteriyorum. Yine bir listeyle karşınızdayım ama bu listemizin sayısı zaten belli. Arttırıp veya azaltma gibi bir şansım yok. Arttırma şansım zaten yok. Ama azaltırsam da dışarıda bırakmış olduğum karakterler gerçekten üzülecekler diyelim. O yüzden bugünkü videomuz hakkında sizlere hafifçe bilgiler vermeye başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu süpernovaların güçlerine göre sıralamak olacak. Bakalım kim kaçıncı sırada? Hadi görelim. Evet, biraz süpernovalardan bahsetmemiz gerekiyor tabii ki. Öncelikle videodaki güç sıralamasına geçmeden önce. on bir süpernova Sabaody takım adalarına Grand Line'daki farklı rotaları kullanarak varan ve başlarında yüz milyon beliden fazla ödüle sahip olan korsanlardır. Zoro ve Killer haricinde hepsinin şeytan meyvesi olduğunu hatırlatalım. Ve yine Zoro ve Killer dışında hepsi kaptandır. Bu çaylaklar içinde sadece Hasır Şapka korsanlarından Luffy ve Zoro Sabondi'de kutsal ejderlere kafa tutmuşlardır. Hatırlayacaksınız. on bir süpernovaları ilk kez Sabaody takım adalarında hepsini gördüğümüzde toplam ödülleri iki milyar iki yüz elli iki milyon beli iken şu anki toplam ödülleri ise dört milyar dört yüz seksen milyon belidir. on bir süpernovadan biraz bahsettik ve artık güç sıralamasına yavaştan geçelim. Evet, on birinci sırada ise Jewelry Bonnie var. Kendisi yüz kırk milyon kelle ödülüne sahiptir ve Bonnie korsanları kaptanıdır. Meyve adını bilmediğimiz için bu yüzden bilgi veremiyorum. Ama yemiş olduğu meyvenin gücünü az da olsa görmüştük. Gençleşip yaşlı, yaşlanabiliyor. Kendisinin gücü hakkında pek bir bilgimiz yok ve çok da fazla animede ekrana gelmedi. O yüzden listemde on birinci sırada. Bu arada onuncu sıraya geçmeden önce arkadaşlar, e, yorumlarda bazı arkadaşlarımız demiş ki isimleri telaffuz etme konusunda biraz sıkıntı yaşıyorsun. Hepsini yanlış telaffuz ediyorsun. Arkadaşlar maalesef bazı karakterlere gerçekten dilim dönmüyor. Hani herkesin her şeye kabiliyeti olmaz. Ben de olabildiğince animedekine yakın bir şekilde söylemeye çalışıyorum. Yani o yüzden de benim biraz bu konuda ma- mazur görün veya maruz görün. Nasıldı o kelimenin doğrusunu şu an bilmiyorum ama gerçekten e, olabildiğince düzgün söylemeye çalışıyorum. Umarım beni anlayışla karşılarsınız. Evet, artık onuncu sıramızdaki kişiye geçelim. onuncu sırada Killer var. Killer, Kid korsanlarının ikinci kaptanı ve kılıç ustasıdır. iki yüz milyon kelle ödülüne sahiptir. Zoro ile olan mücadelesini Wano'da biliyoruz. Zoro'yu belli bir süre direnmiş, hatta Zoro, Zoro'yu ciddi bir şekilde sağ kolundan yaralamıştı. Gücünün belli bir kısmını bu savaşta görmüştük. Ama sonrasında Zoro'ya ağır bir şekilde mağlup olmuştur. Ve Killer şu an listemde onuncu sırada. dokuzuncu sırada ise Scratchman Apo var. Kendisi Uzun Kol kabilesinin bir üyesi ve On Air korsanları kaptanıdır.
üç yüz elli milyon kelle ödülüne sahiptir. Canavar korsanlarına bağlı Kaido'nun adamlarından birisidir. Şimdiye kadar pek bir mücadelesini görememiş olsak da gücü hakkında net bir yorum yapamayacağım bu yüzden. Ama meyvesinin adını da yine Bonnie'nin meyvesi gibi bilmiyoruz. Ama meyvesinden gördüğümüz şey şu: vücudunun çeşitli yerlerine müzik aletleri çıkarıyor ve bu çıkarmış olduğu aletlerle birlikte müzik çalıyor. Düşmanlar bu müziği duyduğu anda hasar görmeye başlıyorlar ve etkisiz kalmaya başlıyorlar. Ve artık listemizde de Apo dokuzuncu sırada diyelim. sekizinci sırada ise Capone Bege var. Umarım doğru okumuşumdur. Kendisi Fire Tank korsanları kaptanıdır ve üç yüz elli milyon kelle ödülüne sahiptir. Shirashironomi meyvesi sayesinde bir kale olabilir. Gücü hakkında pek bir şey söylememe gerek yok. Zaten hepiniz gördünüz. Adam kale aga. Ne yapalım yani. Taş gibi adam derler ya. Aynı öyle bir adam kendisi. Big Mom ile aralarındaki savaşta zaten yeteneklerinin çoğunu görmüştük. Kale oluyordu, top atıyordu, içinden adam çıkartıyordu. Hani meyvesi hakkında hemen hemen her şeyi gördük. Tabii ki illaki bunun e, meyvenin ikinci hali formu muydu? Neydi? O, o, onları falan görmedik ama belki onları da ileride görürüz. Bege de listemde sekizinci sırada. Evet, gelelim yedinci sıraya. yedinci sırada ise X-Drake var. Kendisi Drake, Drake korsanları kaptanı ve iki yüz yirmi iki milyon kelle ödülüne sahiptir. Ek olarak denizcilerin bir ajanı ve özel birlikler olan Sword'un kaptanıdır kendisi. Korsan olarak da canavar korsanlarının bir üyesidir. Ryu Ryu no Mi sayesinde tipik bir hani Zoan meyvesini getirmiş olduğu özellikle birlikte T-Rex'e dönüşebilir. X-Drake listemde yedinci sırada. altıncı sırada ise Basil Hawkins var. Hawkins korsanları kaptanı ve üç yüz yirmi milyon kelle ödülüne sahip bir korsan. Apo ve X-Drake gibi canavar korsanlarının bir adamıdır kendisi. Varavara no Mi sayesinde birçok farklı yeteneğe sahip olduğunu zaten görmüştük. Saman adam oluyor kendisi. Wano'da Luffy ve Zoro'ya saldırmış, Zoro'yu hafifçe yaralamıştır. Hawkins listemde altıncı sırada. beşinci sırada ise Oruç var. Oruç, Oruç, Orok nasıl der, nasıl okunuyorsa artık öyle diyelim. Günahkar korsanları kaptanıdır ve yüz sekiz milyon beli kelle ödülüne sahiptir. Evet dedik. Şimdi şöyle diyebilirsiniz Oruç hakkında. Şu an baktığımızda en düşük ödüle sahip kendisi ama nasıl beşinci sırada? Ben şuradaki performansından ötürü buraya beşinci sıraya aldığımı hatırlatayım şimdi. Meyvesinin adını yine bilmiyoruz. Ama Big Mom korsanlarından dört tatlı generalinden bir tanesiydi hatırlayacaksınız. Snake'i yenmiş. Ardından Big Mom korsanlarından Kraken peşine düşmüş ve etkisiz hale getirmişti yanlış hatırlamıyor isem. Burada gücünün, hani burada gücünü tam göremedik. Nasıl bir yeteneğe sahip olduğunu bilmiyoruz. Ama güçlü bir karakter olmasa Big Mom'un önemli adamlarından bir tanesini yenemezdi. O yüzden Oruç şu an bende beşinci sırada. Bakalım Oruç seride kapalı karakterlerden bir tanesi, ilerlerde nasıl bir gücü var veya nasıl bir şekilde ortaya çıkacak hep birlikte göreceğiz. Bakalım Oruç tekrardan demiş olduğum gibi beşinci sırada. Geldik dördüncü sıraya. dördüncü sırada ise Roronoa Zoro var. Hasır Şapka Korsanların ikinci kaptanı ve kılıç ustasıdır. üç yüz yirmi milyon beli kelle ödülüne sahiptir. Zoro'nun gücünden bahsetmeme gerek yok.
Hani şu an Zoro'dan konuşmaya başlasak belki de bir saat, bir buçuk saat, belki iki saat konuşabiliriz. Zaten yeteneklerini, gücünü, nasıl bir karakter olduğunu siz benden çok çok daha iyi biliyorsunuz. O yüzden Zoro hakkında fazla konuşmaya gerek yok. Listemde dördüncü sırada. Geldik ilk üçe artık. Ve üçüncü sırada Eustass Kid var. Yine umarım doğru okumuşumdur. Böyle isim takıntılı arkadaşlarımızdan tek tek özür dilemek istiyorum tekrardan. Kendisi Kid Korsanlar Kaptanı ve dört yüz yetmiş milyon Beli Kelle ödülüne sahiptir. Kızıl Saç Korsanları ile yapmış olduğu savaşta sol kolunu kaybetmiş. Ayrıca Kaido ile yapmış olduğu savaşta da yenilmiş. Hatta ölme noktasına gelmiştir. Jiki Jiki no Mi meyvesi sayesinde tüm metal nesneleri manyetik bir güç ile kontrol edebilir. Bakalım ileride Kid ile ilgili neler göreceğiz. Yani Kid'i gerçekten seviyorum. Bakalım Kid ileride neler yapacak hep birlikte göreceğiz. Ve şu an listemde üçüncü sırada geldik iki numaraya. İkinci sırada Trafalgar Law var. Kendisi Kalp Korsanları kaptanı ve beş yüz milyon Beli Kelle ödülüne sahip. Ope Ope no Mi meyve sayesinde çok güçlü bir korsan olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Şunu da söyleyelim, tek bir hamlesiyle koca bir adayı yok edebilecek bir güce sahip olduğunu hatırlatalım. Oluşturmuş olduğu meyve sayesindeki alan içerisinde neredeyse yenilmezdir Law. Law hakkında çok şey gördük ve duyduk. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Kendisi listemde ikinci sırada. Geldik listemizin zirvesine. Zirvedeki isim ise Monkey D. Luffy. Asır Şapka Korsanları kaptanı ve bir buçuk milyar beli kelle ödülüne sahip. Şu an Luffy seride en yüksek ödüle sahip altıncı karakter. Bakalım şu an Law ile bir ittifak içerisinde, aynı işte Samurai, Ninja bilmem ne ittifakının bir parçası. Gomu Gomu no Mi meyvesi sayesinde lastik bir adam kendisi. En yüksek ödüle sahip Süpernova'dır kendisi. Yon-, Yonko'lara en yakın kişi olarak da görülüyor Luffy. Bakalım Luffy hakkında neler göreceğiz. Luffy'yi de zaten sen-, serinin başından beri hepimiz çok iyi tanıyoruz. Aynı Zoro'da olduğu gibi. Çok fazla yorum yapmamıza gerek yok. Evet arkadaşlar, listemiz burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu kapatmadan önce de kanalıma abone olmayan arkadaşlarımızın çok çok büyük bir kısmı hala videoları izleyip geçiyorlar. Sizlerden ricam tekrardan kanalımıza abone olmanız. Videoyu beğenip yorumlarınızı da yor-, e, aşağıdaki videonun altı yorumlar bölümüne bekliyorum arkadaşlar. Görüşleriniz gerçekten benim çok, için çok çok önemli. Lütfen beni kırmaz. Bu ricamı geri çevirmezsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.